Agalar herkese selam, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi hepimiz Summerfest'i bekliyorduk. Yani normalde şu sıralar gelmesi gerekiyordu. Hatta bu hafta sonu geleceğini falan yani öyle planlamışlar. Ama bizim bu Growtopia ekibinin bazı üyeleri hasta olmuşlar. Ya bir de aynı anda bayağı da çok kişi hasta olmuş. Mesela işte şey demişler. Kalan kişilerle Summerfest'i getiremeyiz tarzında bir şey demişler. Zaten birazdan attıkları, hani söyledikleri şeyleri de göstereceğim size. Oradan çeviriden bakarız beraber. Şimdi ilk başta Summerfest gel gelemediği için, yani getiremedikleri için daha doğrusu şöyle bir şey yaptılar. Bu hafta sonu mu? İşte bu haftadan bir günü iki kat elmas çıkma ihtimali getiriyor. Hani arada böyle işte saçma sapan şeyler olunca, hata falan olunca oyunda bu tarz şeyler getiriyorlar işte özür babında. Bir günde yirmi dört saat boyunca kırdığımız bloklardan iki kat elmas gelme ihtimali olacak. Öyle de bir etkinlik getirmişler. Galiba bu cumaydı. Hatta bakalım, belki News'te yazıyordur. Gazetede yani. Ha aynen, bakın bugünmüş. Double gem diyor mesela. İşte o şekilde yirmi dört saat boyunca iki kat elmas verebiliyor bazı bloklar. Sadece blok kırarken veriliyor tahminimce. Mesela işte Gemanate kullanırken gelmiyor san anladığım kadarıyla. Şimdi böyle bir olay getirdiler. Sadece bugün sürecek. Şimdi bakalım bu attıkları tweet mi neymiş. Şimdi bakın burada forumdayım. Growtopia Forums'ta attılar. Bir tane Hufflewitz paylaşmış. Bir de Norse One diye bir tane adam var. Bunu hiç görmedim bu arada. Bu da moderatörmüş zaten. Tamam, şimdi ilk başta şu Hufflewitz'in attığına bakalım. Summerfest bu yıl biraz gecikecek ama merak etmeyin, hafta sonu boyunca sizin için eğlenceli eklemelerimiz var. İşte o iki kat elmas, bir de sanırım Watcher Days mi öyle bir şey vardı yani. Onu da getireceklermiş. Normalde geliyor muydu bilmiyorum ama özel bir Watcher Days olacakmış. Herhalde bu da özür babında olacak yani, sırf bu Summerfest'i getiremedikleri için getirecekler. on beş Temmuz'da yirmi dört saat boyunca kırılmadan Double Gem, işte az önce anlattığım olay. Öyle bir şey var. Tapjoy iki X var. Onları geç zaten. on beş on yedi Temmuz. Ha, bu da Tapjoy, tamam. Gecikme hakkında daha fazla ayrıntı için. Ha tamam, o da burada. Herkesin harika iş çıkardığını ve herkesin tam buraları geç. Şimdi bakın adam burada anlatmış. Çoğunuzun Summerfest'in bu hafta sonu başlamasını beklediğini biliyoruz. Aynen. Çünkü normalde Temmuz ayında bu zamanlarda başlama eğilimindeyim. E, bakın bunlar da zaten hani planlamışlar. Normalde şu anda başlaması gerekiyordu falan. O şekilde planlamışlar. Yani eğilimindeyiz yazıyor zaten. Ne yazık ki Grow ekibinin büyük bir kısmı şu anda hastalık nedeniyle yok olduğundan. Abi çok komik, nasıl olabiliyor? Hepsi yani büyük bir kısmı aynı anda nasıl hasta olabiliyor? Ben hiç anlamadım bunu.
Bu hafta sonu yayına giremeyeceğiz. İşte bu hafta sonu getiremeyeceklermiş Summerfest'i. Onun dışında bu da zaten burada şeyleri anlatıyor. Ha bakın bir de demiş ki korkmayın, Summer Fest çok uzakta olmayacak. Umarım böyle en kötü bir sonraki haftada getirirler. Hastalıkları da gerçekten hastaylarsa da umarım iyileşirler artık. Ben pek inanmadım yani anlamadım açıkçası. Aynı anda nasıl hepsi hasta olabiliyor abi? Virüs falan mı girdi ekibe? Cuma gününü biraz daha özel kılmak için kırıldığında çifte mücevher şansı sağladık. İşte o olay. O yüzden tunu tamam. Ha bakın cumartesi ve pazar günleri özel bir Watcher Days diyor. Galiba sırf bu Summerfest'i getiremedikleri için bu da hani özel, özür anlamında olacak galiba. Normalde çünkü Watcher Days gelmeyecekti sanırım ya. Ben hiç öyle Watcher Days getireceğiz falan tarzında şeyler görmemiştim. Burada da başka ne var? Summerfest'i başla, başlatmaya hazır olduğumuzda yakında tekrar iletişime geçeceğiz demiş. Güvende kalın, nazik olun ve bol bol oynayın. Tamam. Başka bir şey var mı? Bu şekilde Summerfest'in gecikme olayı bu yüzden. Yani adamların ekibinin içinde bir hastalık olmuş. Herhalde benim anladığım kadarıyla. Sonuçta hepsi aynı anda hasta oluyorsa bulaşmış diye düşünüyorum. Yani adamlar durduk yerde nasıl aynı anda hasta oluyor? Bulaşıcı bir hastalık olmuş herhalde. Başka bir açıklaması olamaz ya da işte getiremediler. Teknik aksaklıklar falan oldu. Düşük bir ihtimalle de işte bu ihtimal düşük ama sallamış da olabilirler. Bilmiyoruz sonuçta, her şey olabilir. Burada söyleyecek bir şey kalmadı zaten. İşte dediğim gibi iki katı elmas çıkma ihtimali var bugün cuma günü. Yani olabildiğince çok blok kırmanız gerekiyor. Zaten Summer Fest'te de elmas bayağı lazım olacak. Bayağı karlı olacak yani elmas kasmak. O yüzden elmas kasmaya başlayabilirsiniz. Gidip işte blok alın. Yani blok dediğim işte farmable bloklar, yani paper, laser grid falan tarzında. Blok alın, ondan sonra blokları kırın, seedleri satın. O şekilde döngüye gire gire, yani sonuçta yirmi dört saatimiz var blok kırmak için. Gidip işte seedleri ekip bekleyemezsiniz. O yüzden işte sürekli blok alıp kırıp seedini satmalısınız. Bu şekilde döngüye gireceksiniz. Güzel elmas kasabilirsiniz. B F G de bu arada kasabilirsiniz aynı şekilde. Bu şekilde Summerfest'in ertelenme olayı bu yüzdenmiş. Neyse, diyeceklerimiz bu kadar. Umarım işinize yaramıştır video, bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.